Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Bugün karşınıza çok sevilen ve yapımı çok merak edilen bir modelle geldim. Bu modelde, bu parçada her zaman kullandığım ipi kullanmadım. Biraz daha farklı bir ip ama yine floş ip kullandım. İpim A ipi kalınlığındaydı. 26'ya 6 numara denilen o ip kalınlığında bir ipti. Püsküllerinden de anlayacaksınız zaten. Hani anlayabilirseniz bilemiyorum. Şimdi ama size ben daha kalın bir iple göstermeye çalışacağım. Hem daha net görebilesiniz diye, hem de açık renkle yapacağım ki daha iyi görme imkanı bulursunuz ekrandan diye. Şimdi bu modelim bu şekilde uzun uzun parçalar örerek, birleştirerek oluşuyor. Ama bu şu tam parça bir seferde bitmiyor. Bunun birkaç aşaması var. Onu göstereceğim size. Şimdi örneğe başlarken ilk önce şuradan başlıyoruz. 9 tane şöyle çekeyim daha iyi görürsünüz. Buradan şuradaki 9 tane zinciri halka yaparak başlıyoruz örneğimize. Ben şurada başladım. Daha doğrusu birçok kez <laughs> başladım, söktüm. Çünkü teknik bir arıza çıktı. Bir türlü videomu tam olarak çekemedim. Şimdi tekrar deniyorum. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Şimdi bu şekilde ördüm ben. Buna ne denir bilmiyorum. Su taşı diyeyim hadi. 1, 2, 3, 4. sıradayım su taşının. Tarif edeceğim. Bu şeyden sonra, halkadan sonra dantel örenler bilir bunun nasıl olduğunu. Şimdi geri kalanı ben tarif edeceğim. Burada bu sıradan sonra bir zincir çekiyorum. Burada zincirle şurayı atlamıyoruz da yürütme işlemiyle, şöyle kaydırma işlemiyle şöyle ilmeğimizin arasından şuradaki aradaki trabzanın üzerine batarak bir tane kaydırma yaptım. Şimdi ikinci kaydırma yapacağım. Onu da şu zincir boşluğuna, bir dakika şöyle çekeyim. Şöyle zincir boşluğuna batıyorum. Çekiyorum ve şöyle içinden ilmeğimin geçiriyorum tığımı. Burada 3 tane zincirimiz var. 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane trabzan yapacağım. Aynı zincir boşluğuna batarak 2 tane trabzan yapacağım burada. Ben trabzanlarımı 3 defada çekiyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu tamamen el alışkanlığından kaynaklı. Şimdi burada zincirle birlikte 3 tane trabzan oluşmuş oldu. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 zincirden sonra şu zincir boşluğuna yine 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum şimdi burada. Çeviriyorum ve yine kaydırma işlemi yapıyorum. Ortadaki trabzana başına batarak kaydırdım. Tekrar kaydırma yapıyorum. Kaydırdım. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz yine. 1, 2, 3. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, yine zincir boşluğuna batarak 2 trabzan yapıyorum. Şimdi 3 zincir çekiyoruz yine. 1, 2, 3. Yine zincir boşluğuna 3 tane trabzan örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane böyle su taşımız oldu diyelim. Burada şimdi şuradaki zinciri ve şu dolguyu yapacağız. Trabzan dolgusunu. Onun için de 16 tane zincir çekmemiz gerekiyor. Zincirleriniz ne çok sıkı ne de çok gevşek olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi şuradan 1, 2, 3, şuradaki dördüncüye zincir boşluğuna şöyle kenarına batıyorum. Şöyle bağlıyorum onu buraya. Gördüğünüz gibi. 3 tane zincir çekiyorum şimdi. 1, 2, 3. Daha sonraki şuradaki kenar kısmına şunun şuraya batıyorum ve bunu şöyle bağlıyorum. Çeviriyorum. Şimdi şu zincir boşluğuna 24 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Şimdi şöyle bir şey oldu bu. Burada başını ilmek aldım, trabzan yapacağım. Şuradaki, şu ortadaki zincir boşluğuna trabzan yaparak devam edeceğim. 3 tane olacak. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım şimdi. 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. Yine aynı boşluğa 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Yine aynı işleme devam ediyorum. Şuradaki uyguladığımız işleme. Bir tane zincir çekip çeviriyorum ve kaydırma işlemi yapıyorum. 1, ikinci kaydırmam. 3 tane zincir çekiyorum ve 2 tane zincir boşluğuna batarak trabzan yapıyorum. 2 tane trabzan. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Aynı zincir boşluğuna 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzan ördüm şimdi. Şöyle göstereyim. Şimdi burada şuraya bağlamak için bir trabzan öreceğim. Şu daha önceki alttaki sıranın üçüncü, 1, 2, 3. trabzanın üzerine batarak bir tane şurada trabzan oluşturuyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Yine kaydırma işlemi yapacağız. Şurada herhangi bir tanesinin üzerine batarak kaydırmamı yapıyorum. Bir tane zincir boşluğuna yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve 2 tane de trabzan örerek devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa 3 tane trabzan örüyorum. 1, 2, 3. Şöyle ara ara size gösteriyorum ki nasıl olduğunu görün. Yine bir zincir çekip çeviriyorum ve kaydırma işlemi yapıyorum. İkinci kaydırmamı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 trabzan örüyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane trabzan örüyorum. Yine aynı zincir boşluğuna batarak. Şimdi ben devamında şunu yapmaya sıra gelene kadar sizden ayrılıyorum. Tekrar döneceğim oraya gelince. Şimdi ben tekrar şu işlemi yapacağım yere geldim. Tekrar şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yapmışım. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada yine 16 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncünün şu kenar zincir boşluğuna batarak bunu buraya bağlıyorum. Gördüğünüz gibi bağladım. Yine 3 zincir çekiyoruz. Yani şuradaki yaptığımız işlemin aynısını uyguluyorum buraya da. Şimdi şuraya bağlıyorum bunu da. Bir dakika.
Burada yalnız şöyle kapatma işlemi yapıyorum ve çeviriyorum bunu. Yine şu zincir boşluğuna 24 tane trabzan örüyorum. 1 2 3 4. Gördüğünüz gibi şu işlemin aynısını buraya uyguluyoruz. Ben şimdi bu sırayı da bitirip bir üst sıraya nasıl geçiş yapacağımı göstereceğim size. Sizin daha iyi anlamanız açısından ben 3 tane şöyle dilim yaptım. Şu 24 tane trabzanımı da ördüm. Şimdi burada şu ara zincir boşluğuna tekrar 3 tane trabzan örerek devam ediyorum. 1 2 3. 3 tane zincir çekiyorum. Yine bu zincir boşluğuna 3 tane trabzan örüyorum. 1 2 3. Şimdi yine burada bir zincir çekiyorum, çeviriyorum ve kaydırma işlemi yapıyorum. Bir tane kaydırdım. İkinciyi de kaydırıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane trabzan örüyorum. 1 2. 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane trabzan örüyorum. 1 2 3. Şimdi şuradaki şu bir üst sıraya geçeceğiz. Bunun içinde tığımın başını ilmek alıyorum. Şu alttaki 24 trabzanın birincisine, ilkine batarak bir trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan öreceğim ama şuradaki şu battığımın yanındaki trabzanı es geçerek, atlayarak diğerine batıyorum. Bu şekilde şu arada bir boşluk oluşuyor. Tekrar bir zincir, tekrar bir tane atlıyorum, ikincisine batıyorum trabzanın. Bu sıra bu şekilde devam ediyoruz bunu.
Bu arada örerken <laughs> o kadar stres yapıyorum ki video çok uzun olmasın, sıkılmayasınız diye böyle kendimi sıkmaktan ellerim terliyor. İnanın yani. Video çekmeyi o yüzden hiç sevmiyorum aslında. Ama size de yardımcı olmak için çekiyorum. İnşallah faydalı olur örmek isteyen arkadaşlara. Sonuncuyu yapacağım şimdi. Sonuncu trabzanımı da yaptım. Şimdi şurada sayın isterseniz, bakın. Şu yaptığımız trabzanları 12 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane trabzanımız oluştu şimdi burada. Şimdi hiç zincir çekmeden başına ilmek alıyoruz tığımızın. Şu arada bir köprü geçişi yapmıştık hatırlıyorsanız. Onun boşluğuna batarak bir tane trabzan örüyoruz. Yine zincir çekmeden tığımızın başına ilmeği alıyoruz. Şu sıranın ilk trabzanına, şuraya birinci trabzana batarak bir trabzan daha örüyoruz. Gördüğünüz gibi şurada nasıl göstersem size bilemedim şimdi. Şöyle şurada bir üçgen trabzan oluşuyor. 1, 2, 3, aralarında hiç zincir yok. Devamında yine zincir çekerek bir tane ve şu alttan bir tane atlayarak ikinciye batarak trabzan örmeye devam ediyoruz. Yine bir zincir, yine bir tane atlayıp ikinciye batarak bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Daha önceki şurada yapmış olduğumuz işlemin aynısını buraya devam ediyoruz. Şuraya gelince yine aynı şeyi size göstermeye çalışacağım. Burayı da ördüm ben. 12 tane trabzan var burada. Zincir çekmedim. Sonuncu trabzandan sonra tekrar trabzan öreceğiz. Şurada üçgen yapmıştık. Şuradaki işlemi buraya da yapacağız. Yine şu köprü <laughs> niyetine yaptığımız şuradaki trabzanın boşluğuna batarak bir tane trabzan örüyoruz. Tekrar zincir çekmeden başına ilmek alıyoruz. Şuradaki 24 trabzanın ilkine batarak bir tane trabzan örüyoruz.
Gördüğünüz gibi yine şurada bir üçgen köşe oluştu. Şimdi bir zincir, bir atlıyoruz, ikinciye batarak trabzan örüyoruz. Tekrar bir zincir, tekrar bir atlıyoruz, ikinciye batarak trabzan örüyoruz. Ben burayı bitireyim. Şuraya gelince tekrar size döneceğim. Ben sıra sonuna geldim. Şuradaki aynı işlemi uyguladım. Burada zincir çekmiyoruz. En son ördüğüm trabzandan sonra başına ilmek almıyorduk burada. Şuraya bağlayacağım şimdi. Şöyle zincir boşluğuna batıyorum. Bunu bağlıyorum buraya. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Çeviriyoruz. Ve şu uç kısımlardaki pipirikleri yapacağız. Ben pipirik diyorum artık, siz ne dersiniz <laughs> bilmiyorum. Onu da şu zincir boşluklarına batarak yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 zincir.